daha karşınızdayım. Bu arada tam videoya girmemiş olabilir. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir videoya daha karşınızdayım. Destroy the Ship diye bir oyun var arkadaşlar. 3 kere oynadım. Daha yeni keşfettim. Çok sinir edici bir oyun bazen. Ben hemen şuradan bir helikopter alayım abi. Uzaklaşalım. Bakın bu deniz helikopteri olduğu için denize yok. Deniz helikopteri, gemi helikopteriymiş arkadaşlar. Tamam. Şimdi şöyle bir dönelim. Tamam arkadaşlar. Evet. Harika bir bombalama işlemi yapacağım. Ha, orayı niye açtım? Tam şuraya getirelim seni abi. Bak bak bak, helikopterin gitti şimdi senin. Ya. Füze füze füze. Mayday mayday. Mayday, düşüyoruz mayday. Lan çık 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 çık. Şaka yaptım. Abi oyunda çok kişi yok. Aa! Helikopterimiz artık uçamayacak. Hayırlı olsun. Çünkü suyun altındayız. Çık abi hadi. Nazar değdi. Nazar değdi. Vallahi nazar değdi ya. Aman of. Tamam arkadaşlar, hadi çıkalım. Bir tane daha bir gemiye falan binelim artık. Şu region bomba uçağı. Fatih arıyor. Efendim.
Kanka.
Hı.
Az önce aradın.
Hı.
Niye aradın?
Kanka video çekelim mi diyecektim. Ben şu an videodayım. İstersen katılabilirsin.
Tamam, ne çekiyorum?
Roblox.
Tamam kanka, bir dakika, ben bir şey söyleyeyim, seni tekrar arayayım, olur mu?
Tamam.
Hemen bir 4 5 5 10 saniye falan.
Kanka tekrar arayacağım mı?
Evet, şimdi arayacağım hemen.
Tamam. Merhaba de bu arada. Kapattı, arayacak ama. Şimdi açma sırası bende. Uç. Uç lan. Oğlum. Ya niye ya? Niye ya? Niye ya? Niye ya? Nerede uçağım? Uçağım yok. Ha, şu küçücük şey.
Hangi hain yaptı onu? Bir dakika. Sen yaptın değil mi? Efendim Fatihciğim.
Aradım.
Hı, tamam.
Geldim hadi.
Kanka.
Roblox'ta hangi oyundasın?
Kanka üstümden gir işte. Çok eğlenceli ve bir o kadar da adam sinir edici bir oyun. Ama biz seninle birlik olup herkesin uçağını patlatabiliriz.
Tamam. Videon durup mu şu an?
He? Hayır, videodayım, merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Kanka bayağı iyi videolar çekiyorsun da hani bir tane parkur yapıyordun ya, o videonu ben izledim. O adamın adam yaşlı değildi. Üstünde Star Wars şeyi vardı.
Gördüm gördüm, anladım sonra. Neyse ben de videoya geçeyim.
Tamam sen de videoya geç. İkimiz buradan video çekelim. Oo, kurt deniz uçağı. Tamam, denize düşersem hiçbir şey olmaz. Lan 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 düşüyorum, batıyorum. Ha, tamam. Uç uç böcek.
Ha, 3 uygulamayı beraber kullandığım için sıkıntı oluyor <laughs> biraz olmasın.
<laughs>
Ya oğlum ses kaydedilemez diyor. 603 sizin mikrofon başka bir amaçlı için şu anda kullanıldı. Mikrofon zaten kullanıldığı iken ses cihazda kaydedilemez diyor.
Kanka sen video çekme. Ben seni kayda alırım. Olur mu? Bu videoluk da benden ol hadi.
Yapma hadi. Neredesin sen?
Kanka ben oyundayım. Sen geldin mi oyuna?
Ben de oyundayım.
Havada uçuyorum. Lan torpido.
Aşağı in lan. Turuncu mu sarı mı senin uçak?
Evet sarı. Hatta altında torpido var.
Gördüm hadi.
Helikopter gibi altında şeyleri var. İneyim mi?
İn lan, görüyorum seni, zıplıyorum arkandan.
Tamam dur. Bak sıkıyorum şu an.
Niye havaya?
Oo kanka.
Aşağı oğlum.
Çarpıştım bir yer uçakla. Bir de onu patlattım. Ne haber? Nasılsın?
Neredesin?
Buradayım. Çıktım.
Vurdun kapıyı. Hı. Uçak nasıl alıyoruz?
Neredesin? Kanka şuradaki şeylere basıyorsun. Yazıyor zaten. Bak. Mesela bastım ben Regin'a. Kanka uçağı koru.
Aa uçak.
Kanka bak bende ne var?
Bu ne lan?
Kanka sen inventory'den alabiliyorsun. Bin.
Bu ne lan? Bu da mı uçak?
Arkama bin, arkama. Bu o değil. Kanka buna bin.
Arka.
Arkama bin ve adamlara sık, tamam mı? Gördüğüne sık.
Tamam sıkarız.
Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ateşleyeyim.
Ben buna iyi bir torpido bırakırım. Hadi patla. Kanka şu gemiye sık.
Kanka ateş ediyorum ben.
Kanka gemiye nişan al.
Hangi gemiye?
Bu mavi gemiye.
Tamam, ateş. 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 Ateşler var.
Batır onu, batır.
Ben bir yerinde durursam batıracağım. Ben Çanakkale Savaşı'ndayız.
Aa kanka.
Bana
Çık gemiden, çık gemiden. Ay uçaktan çık. Gel alta gidelim. Alttan. Kanka bu elimdeki Air Strike'la bak gemiye hava saldırısı yapacağım.
neredesin? Kanka sen neredesin? Geminin etrafında dolan... Lan ne yapıyorsun?
Kanka Air Strike aldım. Bir şeye basıyorsun, onu havadan bombalıyor. Sen de alabilirsin. Bak 3 tane nokta var ya, oraya bas, inventory'den al. Hadi yatalım, iyi geceler. Askeri gemi lan bu. Gemi kontrol koltuğundaki kontrol bu ne? Kanka gel yukarı çıkalım da gemi su alıyor şu an. Bir hava saldırısı ne dersin?
Oh.
Bom. Bom. Aa!
Aa, biz kaldık.
Bir dakika. Bom. Sık bize, sık.
Gemi başımıza yıkılma.
Ah. Kanka gemiden çık. Acil tahliye, acil tahliye.
Çıkamıyorum. Aa,
Eh.
ben boğulacağım. Tahtanın altındayım. Aa, kral kaptanın savaş gemisi falan. Nereye geldik lan? Yüzeye çıktık.
Kanka şimdi gel. Sana çok güzel bir nimetle karşılaştıracağım.
Evet. Ne nimetiyim bu araba?
Kanka yukarı bin, yukarı bin. Sık adamlara. Gördüğüne sık. Sık buna, sık buna. Ha, sen misin o?
Tamam da kanka yukarı nasıl bakacağım? Yukarı nasıl ineceğim?
Kanka otur o şeye. Ha, ben kontrol ediyormuşum. Arabanın arkasına atla gel. Bir <coughs> gel. Ha, hadi gidelim.
Atladım.
Varsa gidelim.
Gel gidek, gel gidek.
Gel beraber gidelim.
Adana'ya gidek. Evet, gidelim.
Aa, birisi bize sıktı değil mi? O torpido şey. Kanka.
Ha.
Ha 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 ha. İntihar edeceğim.
Ne oluyor lan?
Dur. Aa!
Aa!
Kanka. Acilen benim bir uçak yapmam lazım. Air strike.
Pardon, seninkini bozdum. Gel şu Zeppelin'i herkes mahvediyor. Gel helikoptere binelim. Ben helikopter çıkarttım. Gel kanka. Kanka. Fatih. Fatih.
Dinlemede.
Yanıma gel. Uçuyorum bak. Helikopter Fatih sesin kesiliyor.
Alo.
Duyuyorum.
Kanka sen neredesin?
Kanka helikoptere bindim. Bak buradayım, buradayım, buradayım. Çabuk gel.
Oradasın, gördüm. Gel in aşağı.
Oğlum ben aşağıdayım zaten. Kanka helikopter batıyor.
Sen değil mi? Ha buradasın, tamam gördüm.
Ama artık binmene gerek yok çünkü helikopter kötü oldu iyice. Air strike. Aa, boğuluyorum.
Lan yüzüyorum. Lan. Lan bugün ne kadar çok yüzdük ya. Kanka bu uçaklar.
Daha çok yüzeceğiz. Kanka gel, Zeppelin'i patlatacaklar şimdi. Zeppelin basamadım. Kanka yanıma gel, bir tane şey yapalım. Gemi yapıp kaçalım.
Sen neredesin bir görev?
Buradayım. Kanka üstüm güzel mi? Kurt füze binası. Gel çabuk gel yanıma, bak buradayım oğlum.
Oğlum yanındayım ben de.
Ama ben seni göremiyorum.
Lan ne oluyor? Minecraft.
Kanka benim oyunda ben tuşlara basmıyorum.
Bizim Minecraft'ı var. Bak gemi. Kanka gir.
Kanka çıktı mı?
Ben geminin arkasındayım.
Kanka ben de çıkmadı. Allah ne oluyor? Ah tövbe tövbe. Daha yeni çıktı bende gemi. Sen de daha yeni bindin. Kanka bu gemiden artık bir şey olmaz ki. Bombalıyorlar bizi. Ha, ben kendimi bombalamış.
Ben ateş edeceğim.
Kanka o kadar çok Air Strike'a bastım ki.
Aa gemi batıyor.
Evet.
Kanka ben ateş etme yerine geçerim vallahi.
Gel yanıma, uçağa bineceğiz. Kargo helikopteri.
Uçağı mı gemiye binelim?
Kargo helikopteri gel. Yanıma bin ve buradayım, dev gibi helikopterin içindeyim.
Neredesin?
Kanka biri geliyor bak, yanıma geç çabuk.
Şu mu? Seni bir görebilsem.
Buradayım oğlum, dev gibi helikopterim var.
Abi arkanda ya. Ya abi arkanda diyorum.
Bu mu?
Ömer videodayım.
Ya kocaman bir uçak var ya o.
Lan oğlum. Ya senin yüzünden helikopterimi bombaladılar ya.
Bak şuradaki uçak mı ya?
Aha.
Arkadaşlar bu delirdi.
Gel Bak şu bak. Bak bak çabuk.
Aa uçak orada, tamam gördüm.
Bak bak ben gösterdim abime.
Kanka bu helikopter de çok büyükmüş, dur lan.
Kargo helikopteri kanka yanıma bin, yanıma. Adamlara ateş edersin. Lan oğlum çabuk ol bir kere de ya.
Bindim lan bindim.
Uç. Aa, uçuyor, yerim uçuyor. Kargo.
Aç kapıyı Aras kargo.
İnşallah bunu da bombalamazlar.
Biz onları bombalamazsak.
Kanka ateş F'ye basıyorum, niye ateş etmiyor?
Çünkü kontrol bende. Kanka bir delilik yapacağım ve bunun için çabuk ol, tamam mı?
Ne yapacağım?
Gemiyi sen sür, helikopteri sen süreceksin, senin olduğun yere de ben geçeceğim, tamam mı?
Bir saniye. <laughs> Başla. Aa!
Tamam, helikopter uçuyor hala.
Kanka ben suya düştüm.
Ben seni sudan almak için aşağı ineceğim.
Ben karaya doğru gidiyorum, sen oraya gelirsin.
Kanka gel, sen buraya gel. Kanka gel. İniyorum.
Bakayım neredesin?
İniyorum oğlum, iniyorum, havaya bak.
Havaya bakarsın.
Aa, helikopter. Ben de suya düştüm. Arkadaşlar bu Fatih ne yapıyor?
Karaya doğru gidiyorum oğlum.
Ben de yanına geliyorum işte. Arkadaşlar bu video güzel mi sizce? Abone olup like atmayı unutmayın sakın, tamam mı?
Kanka.
Heh.
Kanka bu video 20 dakika olsun. 15 dakika oldu şu an. 20. dakikada ben kapatacağım, bir daha açacağım. Sonra bir video daha açacağım bunu yayınlayıp, tamam mı? Oo.
Kanka hadi gel.
Bir dakika.
Saçmalama video için.
Ben de yüklenmedi daha gemi. Ha, yükleniyor.
Saçma video çok kötü bir video. Video çok saçma bir video.
Lan oğlum. Yükler gemiden düştü.
Videonu bozacağım illa. Videonu bozmaya çalışıyorum. Videonu bozuyorum şu anda. Gemi patladı şu anda.
Ömer. Ömer sana YouTube kanalı açmam.
Tamam.
O yapmadı ki. Ne oldu? Gemi patladı.
Kanka gemi mi patladı? Yo.
Baksana oğlum. Yanıma gel. Gemi su alıyor.
Ana gemi batıyor.
Kanka sen gittin değil mi bak? Az önce helikopter senin.
Hayır şu an ben gemideyim ama hiçbir şey binemiyorum.
Ölüyor.
Kanka gemi batıyor. Ne yapıyorsun?
Aa,
Kanka adam suda, kanka suda yürümeyi öğrendi suda.
Kanka çünkü benim oyun internet gitti geldi. Kanka ben yukarı kattayım da bizim evde.
ölüyorum.
Arkadaşlar videoda bir sıkıntı olduysa ben evde yukarı kattayım. Yukarıda da pek internet çekmiyor. Fatih sen bilmiyor musun kanka?
Yok kanka bir şey diyeceğim. Suyun altında o kadar çok gemi var ki şu an.
Efendim. Öyle oluyor. Bir keresinde ben bir gemiye bindim. Adamlar bana acımadı ve ben suyun üstündeyken hemen gemiyi batırdılar. İngiliz filosu gibi battım. Kanka bu adamlar nasıl böyle gemi çıkartıyorlar hiç bilmiyorum. Bir keresinde ben nasıl bir...
Kanka bir helikopter aldığımızda ha böyle mi uçuyoruz?
Kanka bir keresinde ben nasıl bir helikoptere bindim biliyor musun? Ay gemiye bindim biliyor musun?
Nasıl?
Gemi evdi ve acayip güzeldi. İki tane botu falan vardı.
Yani şunun gibi mi?
Ne? Yok bundan daha büyüktü. Kanka bir delilik yapacağım.
Ya ben uçuyorum helikopterle.
Yanıma gel. Suyun altındayım.
Aa! Suyun altında mısın?
Hı hı. Yeni dev gibi bir gemi.
Ya ben uçak sürüyorum. Ya uçağı patlattılar ya. Uçağın yarısı gitti, yok oldu ya.
Şimdi az önce yarısıydı. Kanka hadi seni bekliyorum gel.
Neredesin? Ah.
Dur. Uçuş alanındayım. Sağdayım. Sağda uçuş sahasında gel.
Tamam. Geliyorum.
Adam kalkmadı hadi.
Kanka arkalı önlü uçalım mı?
Parçalanmadı hadi.
Ha?
Arkalı önlü uçalım mı?
Kanka sen benim uçağa gel.
Çünkü o güvenli değil. Birimiz düşünce hepimiz düşüyoruz. Lan uçağım kanka geliyorum. Uçağımı bombalıyor birisi. Geliyorum. Bir dakika kanka.
Gel gel.
Bir şey ayarlayacağım. Air strike'larımı falan ayarlayacağım. Bir güvenlik şeyinde falan. Değil mi?
Aa.
Ölebiliriz. Kesinlikle ben yapmadım.
Gemi pat. Niye? Niye yapıyorsun?
Hadi biniyorum. Lan!
Ya.
Oğlum yapmayın artık ya.
Gemi pat.
Kim yapıyorsa. Ah şuradalar.
Videoda olduğunu biliyordunuz değil mi?
Oğlum biz bir şey yapmıyoruz ki. Adamlar kendi patlatıyor. Gel. Ay yaptım bir tane ben gel.
Tamam.
Neden lan?
Aa yanıma bomba düştü.
Oğlum gel uçak patlatıyor.
Kanka bas. Lan oğlum uçağı suya soktun.
<laughs>
Arkadaşlar Fatih bu konularda pek iyi değildir.
Kanka çok güzel uçak kullanıyorum değil mi? Çok iyi bir pilotum. Kanka çok iyi uçak kullanıyorum değil mi?
Kaç!
Dünyanın en iyi pilotuyum.
Dünyanın en iyi uçak kullanan adamı.
Ve saniyesinde uçağa düştü.
Aa kanka bak savaş uçağı yaptı.
Al onu bekleme. Biz uçuyoruz. <laughs> Bayağı iyi.
Ben de geliyorum. Ben de çıktım göklere.
Aa bombala bombala.
Oo kanka savaş gemisi.
Çok iyi bombala.
Lan oğlum nereye gidiyorum ben?
Lan! Havada uçağı patlattılar. Şerif, sen patlattın lan yoksa.
Ben patladım lan. Yoksa.
Aa!
Ne oluyor lan?
Oha uçak ne?
Bu ne lan?
Savaşçı.
Lan ben de yaparım bundan. Bu ne oğlum dev gibi?
Neyden kanka?
Kanka çok büyük dev gibi bir uçak var.
Nerede?
Uçak mı? Ne bilmiyorum da. Kanka şey.
Bu ne? Kanka bunun tuşunu ben biliyorum. Suyun altında.
Al suyun altında su var.
Ha bunun, hadi adamları sinir edelim.
Suyun altında o kocaman su varmış.
Kanka o dev uçağın tuşunu alsana. Baksana.
Kanka sanırım buraya şey tesadüfen geliyor bu şeyler.
Gel kanka çıkalım. Tamam. Bir dakika kanka.
Mayday, mayday.
Kanka hadi gel tesadüf. Gemi patladı. Gemi patladı.
Ben patlatıyorum.
Uçağa bak. Uçağa gelmesini istiyor.
O.
Çok istiyor.
Ya oğlum ben burada kaldım.
Bugün bize gelir misin lütfen?
Aa, oğlum biz bugün evde miyiz şaşkın?
Evde. Ne? Suda yürümenin yolu.
Ya oğlum ben... Kanka.
Gemiden hı.
Kanka. Bu gemiyi niye bu kadar parçaladım? Ben şimdi buradan nasıl çıkacağım?
Kanka yeri parçalıyorum.
Çok güzel bir his de ben bu gemiden çıkamıyorum valla. Ha sonunda.
Be.
Aa bu ne? Bu güzelmiş dostum. Ben bunu alırım.
Al. Cebinde. Cebinde. Cebimizde bir sürü şey var.
O kadar fazla.
Çanakkale içinde.
Nazirere, hazirere, iyilikle.
Ömer susar mısın? Videodayım. Kanka bu arada benim video bitirmem lazım. O yüzden oyundan çıkıyorum. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Bye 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 bye.
Kanka.